Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepeti kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok güzel bir battaniye modeli göstereceğim. Şimdi daire olan bir motifi, yuvarlak olan bir motifi kare motif haline getireceğiz. Şimdi zincir çekiyorum. 3 oldu. 4, 5, 6. 6 tane zincir çektikten sonra ilk yaptığımız zincirin içerisine tığımızı batırarak şöyle bir halka oluşturuyoruz. Sonrasında 1, 2, 3 zincir çekerek tığın başına doluyoruz. Halkanın içerisine şu ipimizi de sıkıştırarak şöyle ikili trabzan yapıyoruz. Yani ipimizi iki defa da çekiyoruz. Şimdi zincirle beraber 3 tane trabzan oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Zincirle beraber 12 tane trabzan yaptık ve ilk bu yaptığımız zincirin tepesinden kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Sonra 1, 2 zincir çekerek, hatta 3 olsun. Şöyle 2 tane yapalım. Şöyle hemen yanındaki, hatta aynı yere diyelim, aynı trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yaptık. Şimdi tığımıza 3 defa dolayarak şöyle üçüncü trabzanımızı üçlü trabzan olarak yaptık. Tekrardan tığın başına 2 defa doluyoruz. Hemen bir yanındaki trabzanı yapıyoruz. Buraya da 1, 2 ve 3 defa da çektiğimiz üçlü trabzan yapıyoruz. Sonra aynı yere ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi bir tane daha ikili trabzan, yani aynı yere 3 tane trabzan yapmış oluyoruz. Bir tanesi üçlü trabzan. Diğerinde de zincirle beraber yapmıştık. Burayı köşe oluşturacağız. Sonra tığ başına dolayarak hemen yanındaki trabzana normal ikili trabzan yaptık. Bu şekilde. Sonra diğerine geçiyoruz. Diğer trabzana önce ikili trabzan, şöyle 1, Aynı trabzanın içerisine ikinci trabzan, bu da yine ikili trabzan olarak yapıyoruz. Sonra tığın başını 3 defa dolayarak aynı yere üçüncü trabzanımızı üçlü trabzan olarak yapıyoruz. Yani aynı yere 3 tane trabzan yapıyoruz. Üçüncü trabzanımız üçlü trabzan. Şimdi burası köşe olduğu için şimdi diğer kenara geçerken de yine köşe olarak geçmemiz gerekiyor. Onun için önce üçlü trabzan, sonra iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani aynı yere 3 tane trabzanımızı yapmış oluyoruz. Ve bu şekilde burada şöyle bir şu şekilde köşe şekli oluşturmuş oluyoruz. Yani daireden köşeye doğru geçiş yapacağız. Sonra normal bir tane trabzan yapıyoruz. Diğerine geçiyoruz. Diğer trabzana ilk önce ikili trabzan, bu bir, ikinci ikili trabzan ve üçüncü trabzan olarak tığın başına iki defa dolayarak ipimizi 3 defa da çekip üçlü trabzan yapıyoruz. Burası bir kısım, köşenin bir tarafı. Diğer tarafına geçtiğimizde, diğer trabzana geçtiğimizde önce üçlü trabzan, sonra ikili trabzan yapıyoruz, iki tane. Yani köşeleri oluşturmak için 6 tane trabzan yapıyoruz, iki trabzan üzerine. Sonra kenar kısmı için sadece bir tane düz trabzan yapıyoruz, ikili trabzan olarak. Sonra yine köşeye geçiyoruz. Köşeye geçtiğimizde köşeyi iki kısma ayıracak olursak bir trabzanın üzerine önce iki tane ikili trabzan, bir tane tığ başına iki defa dolayarak üçlü trabzan yapıyoruz. Köşenin birinci kısmını bu şekilde yapmış oluyoruz. Sonra ikinci kısım tığ başına iki defa dolayarak önce üçlü trabzan, sonra aynı yere iki tane ikili trabzan. Bu şekilde bakın köşelerimizi oluşturmuş olduk. Sonrasında kenar kısmı olarak, yan kısımlar olarak bir tane normal trabzan, sonra başladığımız zincirin şu içerisine üstteki ikinci diyelim trabzanın tepesine kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Sonra bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Renk değiştireceğiz. Dilerseniz siz değiştirmeyebilirsiniz. Bu şekilde oldu. Bakın kare, daireydi, kare şeklini vermiş olduk. Bundan sonra da bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi farklı bir renk kullanıyoruz.
Şimdi önce ilmek yaptık ipimizi. Şöyle herhangi bir yerden, köşeye yakın bir yerden sabitledim ben. Şöyle 1 2 zincir çekerek hemen yanındaki trabzanın tepesine yine ikili trabzan yapıyorum. Yine trabzan ve yine trabzan, yani düz trabzan olarak yapıyoruz. Bakın şu alttaki üçlü trabzanlar var diye bunlar yan yana geldiler. Bunların üzerinden artırma işlemlerimizi yapacağız. Köşeleri bunların üzerinden kuracağız. Şimdi ilk alttaki üçlü trabzanın üzerine normal ikili trabzan yaptık. Alttaki işlemin aynısını tekrarlıyoruz. İkinci trabzan, ikili trabzan ve üçüncü olarak üçlü trabzan yapıyoruz. Bu köşenin birinci kısmı. Sonra tığ başını iki defa dolayarak hemen yanındaki trabzana, alttaki üçlü trabzan oluyor. Üçlü trabzan yapıyoruz üzerine yine. Sonrasında iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde köşenin ikinci kısmını da oluşturmuş olduk. Şöyle. Sonra devamında yine trabzan olarak düz yan trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Şimdi yan trabzan olarak 3 tane trabzan yapmış olduk. Şu birleştirme kısmında şöyle tığımızı batırarak buraya da yine trabzanımızı yapıyoruz. Dördüncü trabzan ve şöyle ipimizi araya sıkıştırarak 5. trabzanımızı yapıyoruz. Sonra bakın şu alttaki ikili trabzanlara denk, üçlü trabzanlara denk geliyoruz. Buraya da şöyle köşenin birinci kısmını, yani aynı trabzanın üzerine 3 tane trabzan yapıyoruz. Üçüncü trabzanımızı üçlü trabzan olarak yapıyoruz. Sonra köşenin ikinci kısmı, ikinci kısımda üçlü trabzanla başlıyoruz. 2 tane normal trabzan yapıyoruz. Bu şekilde.
Bakın şu arada 5 tane 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane normal ikili trabzanımız var. Şöyle yan kısımlarında 5 tane olacak. Bu 5 tane olması önemli. Biraz sonraki diğer sıramızda burayı hani daha iyi anlamış olacaksınız. Onun üzerine tekrar işlem yapmamız gerekecek. Köşelerdeki kısımları oluşturduktan sonra yan kısımlarda bu sıramızda 5 tane trabzanımız olacak. Zaten şu üçlü trabzanlar boyundan belli oluyor. Buralara geldiğimizde aynı yere 3 tane trabzan yapıyoruz. Birinci kısımda önce 2 trabzan, ikili trabzan, sonra üçlü trabzan bir tane. Bu birinci kısım. İkinci kısımda önce üçlü trabzan, sonra 2 tane ikili trabzan diye bu şekilde devam edeceğiz. Şu kenar kısımlarında, şu kısımlarda 5 tane trabzan ve köşenin birinci kısmı, ikinci kısmı diyerek devam edelim. Ve gördüğünüz gibi burada da 5 tane trabzanımız oldu. Bu köşeyi de birinci kısım, ikinci kısım olarak bitirdik. Sonra bakın şu köşeye ikinci kısmı yaptıktan sonra şurada bir tane trabzanımız eksik kalmış ve onu da tamamlayarak zincirin tepesinden şöyle kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz ve bir zincir çekerek ipimizi sabitleyip kesiyoruz. Bu sıramızda bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi diğer sıramız. Bu sıramızda da yine aynı işlemi devam ettireceğiz. Şöyle yine herhangi bir yerden, köşeye yakın yerden başlıyorum. Hep ipin kesildiği yerden başlamıyorum ki hani bu başlangıç kısımları pek belli olmasın diye. Siz de dilerseniz bu şekilde yapabilirsiniz veya da hani başladığınız, yani ipi kestiğiniz yerden de devam ettirebilirsiniz. Şimdi normal trabzan olarak devam ediyoruz. Bunlar yan kısımlar. Şimdi köşelerde artırma yaptığımız için bu yandaki trabzan sayıları her sırada değişecek. Şimdi köşeye kadar bir gelelim. Yani alttaki üçlü trabzana kadar 3, 4, 5, 6, 7 tane var şimdi burada. Şimdi bakın şu üçlü trabzanların üzerine köşe yapmak için artırma işlemi yapacağız. Aynı yere 3 tane trabzan yapıyoruz.
İki tanesini yaptık. Üçüncü trabzan olarak şöyle köşenin birinci kısmını yaptık. İkinci kısım olarak hemen yanındaki trabzana önce üçlü trabzan, sonra ikili trabzan. Sonrasında bakın bu köşeleri bu şekilde bitirmiş olduk. Sonrasında da şöyle yine trabzan olarak devam ediyoruz. Düz trabzan. Ta ki diğer köşeye, yani alttaki üçlü trabzanlara gelene kadar. Burada 9 tane olması lazım. 9 tane yan trabzanlarımız. Şöyle sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane arkadaşlar, doğru. Şimdi şöyle üçlü trabzanın birincisinin üzerine, yani birinci kısma önce 2 tane ikili trabzan, bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Sonra tekrar tığın başına iki defa dolayarak ikinci kısmı, yani önce üçlü trabzan, sonra iki tane ikili trabzan aynı yere yaparak köşeyi oluşturuyorum. Ve bu şekilde devam edeceğiz. Bu kenarda da yine 9 tane trabzan olacak. Sonra köşe artırmaları birinci kısım, ikinci kısım ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Burada 9 tane. Burada 9 tane. Kenarlar 9 tane. Bakın şurada artırmadan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Bu şekilde. Sonra köşe kısım, birinci kısım, ikinci kısım diye. Sonra devamında da aynı şekilde devam edelim. Ve bu şekilde bu sırayı da tamamlamış oldum. Şimdi şöyle yine kaydırma tekniğiyle burayı birleştiriyoruz. Bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Böyle oldu arkadaşlar. Bu sıramızı bu şekilde tamamladık. Asıl buradan sonraki yapacağımız işlem modelimize şeklini verecek olan yer diyelim. Şimdi şöyle şu yine köşeye yakın yerden ipimizi sabitliyoruz ve iki tane zincir çekerek hemen yanındaki trabzana yine trabzan yapıyoruz.
Şimdi bakın arkadaşlar, şu alttaki 5 tane gösterdiğim trabzanla bunların üzerine işlem yapacağız demiştik. Bu 5 tane trabzanın üzerine şu artırmalardan hariç 5 tane trabzan var burada. Bunların şu 3 tanesinin üzerine şu 3 tanesine şöyle bakın üzerindeki trabzanlarda zaten hizalı olarak şöyle geliyor. Buradaki mavi sıramızdaki 3 trabzanı atlıyoruz. Ve şimdi buraya tığın başına 1, 2 ve 3. 3 defa doluyoruz tığımıza. Sonra şu alttaki 3 tane gösterdiğim trabzanın birincisinin şöyle kendisini alarak, yani trabzanın arkasından tığımı batırıyorum. Diğer tarafından çıkartıyorum. Bu şekilde trabzanın kendisini alarak üzerine yine trabzan yapıyorum. 2 2 çekerek 4 defa da trabzanımı tamamlıyorum. Yani dörtlü trabzan yapmış oluyorum. 4 defa da çektiğim için. Şimdi yine 4 olduğu için ikisi yukarının ikisi aşağının olmuş oluyor. Yine tığın başına 3 defa dolayarak hemen yanındaki trabzanı alıyorum. Alttaki aynı renkte olan trabzanı. Sonra buraya 2 defa şöyle 2 2 çekerek 4 defa da, yani 4 defa da çektiğim dörtlü trabzan yapıyorum. Sonra yine tığın başını 3 defa dolayarak hemen yanındaki trabzana şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4 defa da çektiğim dörtlü trabzanımı yapmış oldum. Şimdi bakın arkadaşlar, şu arkasındaki 3 tane trabzanı şimdi atlayacağız. 1, 2, 3. Bu 3 tanesini atlayıp şu dördüncüden devam edeceğiz ki burada artırma veya eksilme olmasın, sayımız değişmesin diye. Şöyle hemen yanındaki trabzandan devam ediyorum. Bu şekilde olacak. Şu 3 tanesini atlamış olduk. Çünkü ön tarafına 3 tane trabzan yapmış olduk. Şimdi trabzanlarımız şöyle 2, normal ikili trabzan, 3, 4, 5. 5 tane, şöyle 5 tane trabzanımız köşeye gelmeden önce. Sonra köşeye geldiğimizde şu uzun trabzanlardan biliyoruz. Trabzan köşenin birinci kısmı, aynı yere 2 tane ikili trabzan ve üçüncü trabzanımız üçlü trabzan. Sonra köşenin ikinci kısmı, önce üçlü trabzan ve aynı yere 2 tane ikili trabzan.
Sonrasında da şimdi şöyle sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzan yaptık. Şöyle burada 5 tane. Burada da yine 1, 2, 3, 4, 5. 5, 5. Yani şu uzun yerlere gelmeden önce 5'er tane öncesinde ve sonrasında trabzanımız olacak. Şimdi şu alttaki yine 5 trabzanın şöyle önce bir 5 trabzanı ayırıyoruz. Sonra ortasındaki 3 tanesini şöyle hizalayarak bakıyoruz. Hangi trabzana denk geliyorsa ona göre hani karıştırırsanız her iki yöntemle de yapabilirsiniz. Önce 5 tane trabzan sayıp ona göre ayarlayabilirsiniz. Veya da şöyle alttaki trabzanları hizalayarak da yine nerede olduğunuzu o şekilde ayarlayabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Yine dörtlü trabzan yapıyoruz. Tığın başını 3 defa doluyoruz. Alttaki aynı renkte olan trabzanın kendisini alarak yine ipimizi 4 defa da çekerek dörtlü trabzan yapıyoruz. Burayı yaparken arkadaşlar şu ilk ilmeğinizi, tığınızdaki olan ilmeği biraz daha sıkı tutmaya gayret edin. Çünkü sonradan orası hani böyle uzun uzun olduğu için biraz daha gevşek bir şekilde oluyor. Yaparken de biraz tığınızı sıkı tutarsanız daha iyi olur. Şu alttaki arkadaki mavi 3 tane trabzan atlayarak devamındaki trabzandan devam ediyorum. Bakın 3 tanesini atladım. Şöyle 1, şöyle 2, 3, 4 ve 5 tane trabzanın 2 trabzan olarak yaptıktan sonra şu alttaki uzun trabzanların üzerine yine köşenin birinci kısmı ve ikinci kısmı olarak devam ediyoruz. Bu şekilde de köşeleri oluşturacağız. Şöyle yine devamında bakın şöyle 5 5 aralarda ve ortasındaki şu, bakın şurada 5, burada 5 tane, ortasında bakın şu alttaki 5 trabzanın kendisini yani baz alarak 3 tanesinin üzerine dörtlü trabzan yapıyoruz. Arka kısımları böyle boşluk bir şekilde olacak ve tamamen bütün sıramızı tamamlayalım.
Ve bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bakın köşenin ikinci kısmını yaptıktan sonra burada yine bir tane trabzanımız kalmış. Ve yine başladığımız yerden kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Sonra bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde bu sıramızı tamamlamış olduk. Sonra üzerine bir sıra daha yapacağız. Sonra tamamlayacağız. Şöyle yine köşeye yakın bir yerden ipimi sabitledim. İki tane zincir çektim ve yine trabzan olarak devam ediyorum. Bu sıramızda herhangi bir işlem yok. Ama şu dörtlü trabzanların tepesini nasıl yaptım orayı göstereceğim. Şöyle yine trabzan, yani ikili trabzan olarak devam ediyoruz. Bakın şunların üzerine biraz önceki hani gevşek bırakmayın dediğim kısım buralar. Eğer buraları biraz daha hani serbest bırakırsanız üzerindeki trabzanların şekli bozuk olur. Böyle yamuk bir şekil alabilir. Bu şekilde şöyle bir köşeye kadar bir gelelim. Son olarak köşeyi göstermek istiyorum. Sonrasında videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Köşenin birinci kısmı aynı yere iki tane ikili trabzan ve üçüncü olarak üçlü trabzan yapıyoruz. Ve köşenin ikinci kısmı, buraya da önce üçlü trabzan ve aynı yere ikili trabzan olarak devam ediyoruz. Devamında da her trabzanın üzerine trabzan yapıyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Köşeyi tamamlamış olduk. Bakın şunların üzeri böyleydi. Yani normal trabzan olarak devam edeceğiz. Böylece bitirelim. Ve bu şekilde bitirdim. Şöyle de kaydırma işlemiyle sıramızı tamamlıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Sonrasında şöyle ipimi, tığımı arka taraftan trabzanın tepesinden şöyle çekerek arkaya gizliyorum. Bunu devam ettirebilirsiniz gizleme işlemini. Ve bu şekilde motifimiz oldu. Birleştirme kısmını arkadaşlar bir sonraki videomda göstereceğim. Çünkü birleştirme videolarını çok soruyorsunuz. Onun için her motiften sonra ayrıyeten bir birleştirme işlemi yapmaya çalışacağım inşallah. Bu şekilde oldu arkadaşlar modelimiz. Farklı renklerde de böyle uygulayabilirsiniz. Rengarenk uygulayabilirsiniz. Yapmak